Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Doğanın o eşsiz sesine. Olağanüstü değil mi? Önceki bölümden biliyorsunuz ki Valentine kasabasıyla büyük olaylar yaşadık. Adi Şerif Lloyd bana yüklü miktarda borcu takıp kaçıp kurtulabileceğini sanıyordu. Hesaplaşmamız bitmemişti. Ve şimdi bugün o aramızdaki husumeti tamamlamak için, bu aramızdaki tatsızlığı bitirmek için yola koyuldum. Bazı kuşlar kulağıma bir şeyler fısıldadılar. O adi Şerif Lloyd'un Rhodes kasabasına tayin olduğunu duydum. Bunu doğrulamak için lanet olası adamlarından birini sorgulamaya götürüyorum. Fazla direnmesen iyi olur bayım. Canını çok yakmak istemiyorum. İşimiz kolay bitmeli. Seni çok alıkoymak istemiyorum, anlıyor musun beni? Pekala bayım. Bugün ne pahasına olursa o adi Şerif Lloyd'u bulacağım. Ve sen de çok direnmesen iyi olur bayım. Anlıyor musun? Pekala, sorgulamaya başlayalım. Dostum. Hadi ama. Rhodes kasabasında olduğunu duydum. Kuşlar kulağıma fısıldadılar. Aman tanrım, bu ne lan böyle? Tanrı aşkına, bu da ne böyle? Aman tanrım. Lanet olsun dostum, lanet olsun, anlıyor musun? Sorgulamamız yarıda kaldı. Tanrı aşkına. Aman tanrım dostum, bu neydi böyle? Valentine kasabasında olanlar için oldukça üzgün olduğumu dile getirmek istiyorum. O adi Şerif Lloyd'u benden sakladıklarını düşünmek, o tanrım, beni çileden çıkarmıştı. Biraz kendimi fazlasıyla kaybetmiş olabilirim. Bu olanları telafi etmek istiyorum. Hey Growlithe, merhaba oğlum. Son görüşmemizden bu yana nasılsın evlat? Tatlım benim. Hayvanları seviyorum. Pekala Bubbles. Yola koyulma vakti kızım. Rhodes kasabasına doğru yol alıyorum. Bu işler bittiğinde eve dönmeden önce yolumu Güney Carolina'ya doğru çevirmek istiyorum. Neden diye soracak olursanız Güney Carolina'nın o eşsiz yiyeceklerine bayılıyorum. Ve ailem ve çocuklarım çok seviyorlar. Güney Carolina'da yıllardır işini devam ettirmekte olan yaşlı ihtiyar Bay Paddington'ın yanına uğrayıp o eşsiz çöreklerinden aileme götürmek istiyorum. O çöreklere çocuklarım ve eşim bayılıyorlar. Ama önce şu lanet olası şerifi bulup yüzleşmeliyim. Bu hesaplaşma artık bitmeli. İşte kasabaya geldik. Rhodes kasabası.
Bu yağmur yağınca ortalığa çıkan bu eşsiz koku beni büyülüyor. Doğanın eşsiz kokusu. Pekala kızım. Şurada biraz soluklanalım, olur mu?
Someone feeling? Do you want to have some fun?
Merhaba bayan. Merhaba hanımefendi. Nasıl gidiyor?
Fine by me.
Merhaba.
Find another man.
Demek bu kasabaya tayinin çıktı Şerif Lloyd. Beni gördüğünde o yüzünün alacağı rengi çok ama çok merak ediyorum. Ha dostum, bu çaya bayılıyorum. Ben bir tane daha alabilir miyim dostum? Ulan bu içeceğin içine ne kattınız siz? Kafam güzel olmaya başladı. Kendimi biraz tuhaf hissediyorum. Adi herif, beni zehirlemeye mi çalışıyorsun yoksa? Hey sana diyorum bayım, bir daha çayı bardakta getirmeyeceksin, anladın mı? Şişeyi önümde açacaksın adi herif seni. Şişeyi önümde açtığını göreceğim. Vay vay vay. Sonunda yüzleştik Şerif Lloyd. Seni aradım taradım, sonunda Rhodes kasabasında buldum. Morcivenk bir renk görüyorum sende Lloyd. Beni gördüğüne hiç mutlu olmamış gibisin. Ulan kaçtır yaptırdığın bounty ödülün üstüne yatıyorsun, ayıp değil mi lan? Elimiz sıkışık dedin, bana biraz zaman ver dedin, anladık. Koskoca elmas altın ödülünü sana bırakacağım mı sandın lan? Öyle kolay kurtulabileceğini mi sandın? Sen beni o Saint Denis'in zengin züppe kovboylarıyla karıştırdın herhalde. Tumbleweed çocuğuyuz oğlum, adamın façasını aşağı indiririz vallahi. Hesaplaşma günü geldi çattı. Bunun bedelini ödeyeceksin. Ne oldu lan? Adamlarını mı çağırıyorsun? He? Kendin gibi olan o aşağılık adamlarını mı çağırıyorsun ha? Köpeklerini mi salıyorsun üstüme? Gelsinler bakalım, gelsinler. Pekala Bubbles. Bunu yine kendileri istedi. Ortalığı tozu dumana katma vakti kızım. Valentine kasabasında olanlardan sonra vicdan azabı çekerken Rhodes kasabasına tekrar tozu dumana katmak beni gerçekten üzdü. Böyle olmasını istemiyordum ama bu aşağılık herifler kendileri kaşınıyor, anlıyor musunuz?
Herkes sağa sola mı kaçıyor? Eğlenmiyor muyuz he?
Dear God.
Yoksa biraz daha mı aksiyon istiyorsunuz? Biliyorsunuz ki benim takma adım Yakaryus Enes. Ben Yakaryus Enes. Yakarım, Rhodes'u da yakarım. Her kasabayı yakarım. O tanrım. Al bakalım aşağılık pislik, sen de al. Şerif Lloyd. Bak bakalım başına neler geliyor. O ofisini yerle bir edeceğim. Kenara köşeye saklanıp benden kurtulamazsın. Ben Yakaryus Enes. Gelin bakalım. Aşağılık herif. Bıkmadan usanmadan geliyorsunuz ha, alın bakalım o halde. Pislik herif. Aman tanrım. Hadi biraz canlanın. Bu kasabada ruh yok, anlıyor musunuz? Ruh yok. Bunu yine siz istediniz. Sadece adaletin yerini bulmasını istiyordum. O lanet herifin borcunu bana ödemesini. Buradan toz olup gidebilirdim. Kendisi karşıma çıkmaya yüreği olmadığı gibi o lanet adamlarını üstüme salıyor Adi Lloyd. Bıkmadan usanmadan geliyorlar. Kasaba halkına zarar vermek istemiyorum. Bu sefer sadece işim eğlenmek değil, biraz ciddiyet. O lanet köpekleriyle uğraşıyorum. Üstüme gelmekten bıkmıyorlar. Alın bakalım. Bıkmadan, usanmadan geliyorlardı. Şerif Lloyd. Barışmamızın şerefine sana tatlı niyetine bir ödül getirdim. Umarım bundan memnun kalırsın. Açılın beyler.
He şöyle oğlum işte. Baştan böyle edepli olsaydın da ortalık yine toz duman olmasaydı. Artık anlaştığımıza sevindim. Senin yüzünden bak güzelim kasaba ne hale geldi. Pekala. Artık anlaştığımıza göre gitsem iyi olacak. Yolum uzun. Hadi bakalım Lloyd Efendi, ben kaçtım o zaman. O merhaba bayım. Biraz önce bu kasabada o adi Şerif Lloyd'la aramızda bir takım husumetler yaşandı. Her şey tatlıya bağlandı, rahat olun. Olaylar fena büyüdü, mermiler havada uçuştu falan. Şu başıma koyulan kelle avcısı ödülünü ödemek istiyordum. A ne demek efendim, ne demek, ben teşekkür ediyorum. Sizin işiniz de zor. Zor tabii zor, sizin işiniz de zor. O halde görüşmek dileğiyle bayım. Yolum uzun. Evde çocuklar yemek bekliyor. Evin yolunu tutarken artık geyik falan ne bulursam avlanıp evin yolunu tutmak istiyorum. Tabii ki bir de Bay Paddington uğrayıp o nefis çöreklerinden tatmak istiyorum. Bu arada üstü kalsın pislik herif. Eve dönmeden önce şimdi yolumu Güney Carolina'ya doğru çeviriyorum. Bay Paddington'ın o nefis çöreklerine kavuşmak için sabırsızlanıyorum. Çocuklarımı ve eşimi uzun zamandır görmedim. Onları da çok özledim gerçekten. Eve nefis yemeklerle döneceğim için çok sevinecek, çok mutlu olacaklar. Farklı hikayelerde ve farklı maceralarda görüşmek dileğiyle. Şerif Lloyd'la aramı düzeltmeme çok sevindim. Bu aramızdaki husumetin dinmesi ve aramızın tatlıya bağlanması içimi huzurla doldurdu.